Merhaba arkadaşlar, ligimizin ilk maçına hoş geldiniz. Arkadaşlar üçlü bir lig oluşturduk. Ben, Ahmet, bir de bir tane daha arkadaşımız var. Ve o ligde şu anda ilk maçımız Ahmet'le ben. King gücü versus bir şey logolar. Ben Bayern Münih'in logosunu çok beğeniyorum. O yüzden Bayern Münih'i seçtim logo olarak. Maçımız başlıyor. Bugün Ahmet sekiz yeme yolculuğu part bir başlayacak. Evet. Evet, King gücü geldi, King gücü. Lan bu takımın adını değiştirmemiş. Beşiktaş neyse. Sıkıntı yok baba. King gücünün bu maç. Tamam. Artık ayar. Aradan ah bir geçseydi ah. O var ya fark yiyecek bugün. Bilmiyorum, belki Torres'i de alır. Beyler onu tutun. O Rodrigo keskin. Orta açıyor. Yapma. Yap baskı. Adamsın. Adamsınız beyler. Adamsınız. Relax. Adamsın Victor. Rivaldo. Ver. Vini. Ver. Embo. Embo. Mbappe. Ah o dondurmanın eldiveninin aralarının yağıyla katlayacağım. Önce arkadaşlar ligimizin ilk maçında ben ve Ahmet başladık da bunu hep Donnarumma kurtarıyor, benim de anlamadığım olay bu. Ya Sneijder sen nereden çıkıyorsun ya? Darwin Núñez. Sneijder'e gitti buldu. Vur. Vur aslan ya. İlk maçı ben kazanırsam ligde çok avantajlı bir yere otururuz. Ben her şey ilk maça bağlı. Namağlup şampiyon olduğunu bilirim. Evet, video biraz sessiz geçiyorsa kusura bakmayın. Çünkü oyuna odaklandım. Bastoni'yi indirdi. Kaleci ileride gördüm. Ya kaleciyi de avlayacağız, beklesin. Aa bekle. Bekle. Bekle, geliyoruz, bekle. Haydi bismillahirrahmanirrahim ya Rabbi.
Şimdi verdi. Yapma. Çok kötü bir hata yaptım. Yapma. Güzel. Beckham. Ver. Sneijder. Aha. Aha. Sneijder. Hocam. Ya hocam yapma ya. Ben bunu avlayacağım yok ya. Bu benim elimden bu kadar kolay kurtulamayacak bu sefer. Ananı dondurma var ya. Dua et arkadaydım var ya. Allah'ım. Hocam. Hoca? Lan. Ahmet internetini şimdi ha. Hoca bir yakına oynarsa bitti. Var ya bunun defansı iyi yapıyor ama önemli olan kaleci, bende de bir panter yavrusu var. Dur ya. Panter gibidir kendisi. Kendisi bayağıdır yedeklerdeydi. Vallahi uzun zamandır çıkmıyordu. Baktım kaleci ondan daha kötü. Bastoni gene ayak koydu. Bastoni. Ne? Evet geliyoruz. Neymar. Allah'ım ya Rabbim bak. Donma oyun, donma donma bak. Ya şu şutun güzelliğine bak. Bunu uzaktan avlayacağım bugün. Bugün ben bunu uzaktan avlayacağım. Taktım kafayı ya. Dondurmasını bir anlatıyor. Donarumaya ben dondurma derim. Ya Beckham. Bana da geleceksin. Yakın gelmem Beckham. Şimdi Rivaldo atayım. Şu pası. Beckham. Sneijder.
Hadi. Ya hay ananın bacının soyunun sopunun yedi ceddinin ellerinden öpeyim. Ya bask. Alfonso gir. Ya Vini, affedersin ama sen bu Ahmet'in maçlarında neden bu kadar kötüsün ya? Lan yoksa şike mi var lan? Allah'ı anlayamıyorum ya. Melet'te. Oyun çok kötü donuyor. Yine dondu. Dondu ve geldi. Adamsın ya. Çok kötü donuyor bende var ya. Bunu ben yenerim. Bunu kalecisi kurtarıyor. İşte o kadar da değil hocam. Ya be McAllister kaç tane öyle golün var ya. Al Vini bu da. Bu da Vini. Vini, Vini. Vinicius. İşte bu. Hadi at lan. At. beş tane atacağız bugün. Hedef beş. Evet. Alphonso Davies. Yine geldi. Çok kötü geldi. Çok kötü geldi. Oslansın. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Kaleci. Yani Victor Baía da yani bir kraldır. Yani Ahmet çok öfkeleniyor. Bu kaleci diyor nasıl bu kadar kurtarış yapabiliyor ya kardeş. Hı hı. Kontra. Hocam kontra.
Şimdi ilk üç puanımız için saldırın beyler. Ben önde de olursam saldırırım. Anam! Aman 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 beyler. Beyler sakin. Tamam çıktı hocam. Onlardan çıktı. Onlardan çıktı. En son temas onlardan hocam. McAllister. Geldi orada bastı. Vinicius Junior. David. Sneijder. Sneijder'dan aldık. Üstte bir şey gördüm. Oy! Şu iki. Ahmet. Geldiler Ahmet. Gene oynamıyorum ya. Kasmasına rağmen böyle oynuyorsam. Aha. Hadi. Hadi beyler. Hadi beyler. Donnarumma'yı pertini çıkardık o Donnarumma'nın. Ne oldu lan?
Vilayetlici vilayete göre mi alacağım?
Kaydı açmayı unutmuşum. Evet. İkinci yarı başladı. Şimdi Mbappe. üç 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 geldi Ahmet. Neredesin? Hı? Hadi hadi oyna oyna. Oyna Allah oyna oğlum. Haydi aslanım. Haydi çiçeğim. Haydi benim Ahmet'im oyna. Ulan bunun için mi uğraştın ya yarım saat ya. Of. Bastonu açar mı dedim de baston dedelerim bastonunu. Ha ha. Ey, ne oldu abi, diline verdiler mi? Neymiş? Biz arkadaşlar ligden önce bir hazırlık maçı bak dedim. üç iki ben yendim. Bir de acıyarak oynadım bu arada. Diyorum şimdi inanmıyor.
Ya he he iyi oynamadım mı diyor. Hayır diyorum. Lan inanmıyor. Ben de dedim gerçek tarzımla oynayacağım liglerde. Mecburum abi. He abart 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 hakem. Hakem bir sen eksiktin ya. Ben de bugün intikam almaya geldim. İntikam. Sen sen King gücüsün, gücü gücü güç. Bir de Bayern benim Victor'umla kendinin Donnarumma'sını kıyaslıyor. İki. Kendisinin bu arada Donnarumma'sı mal. Aha. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Yakın direğe. Lan ya! O direk. Out kale direkleri. Yine oynattı yürekleri. Hocam arkaya doğru. Mbappe. Ya he he dondurma yat anasını satayım. Dondurma mısın? Donnarumma mısın? Ne bokumsan yat. Sen benim Victor Bayan'ım tırnağı edemezsin lan. Beletti. Fransız Beckenbauer. Aman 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 kötü yakalandık. Biraz da dondu tabi bal. Evet arkadaşlar. Victor Baia ileriye doğru gönderdi. Abi geldiler abi. Ahmet'le bugün çok iyi dalga geçeceğiz. Puan durumunda da üç puan öne geçip liderliği alacağız lan. Lan benim stoperlerle kendinin stoperleri karıştırıyorlar ya. Ya alemsin Ahmet vallahi lan. Lan oğlum benim ee, al al. Takımın hepsini ileriye almış, al al. Bu sayede beş gelir. Hem de Ali'nin intikamını almış oluruz. Neyse ya, salahım fazla takma bunları. Oh lan. Ya üf, atak mı beşi? Atalım ya. Acımayacağım bu sefer. Sonra ağlama lan diyor okulda. Aha. Ben bilmem gol mü gol. Ben bilmem. Hocam indirdi. Vurun lan biriniz. <laughs> Ya ben buna sert şut atmıyordum yakından. Dedim atayım bakayım ne yapabilecek. Aha. Oha oha hoca.
Oha Donnarumma tut tut. Adam gaza geldi beyler, rahat olun ya. Gol. Ah! Bala göte tuttu yeminle ya. Keşke sert şut vuraydım. Vallahi güzel olurdu. Aha. Snyder farkı. dört altmış sekizler bizimdir. Böyle üzülürsün Donnarumma. sekiz yolculuğu başladı. beş çabuk olur da sekiz denememiz yok mu? Ya ben diyorum okulda oynamıyorum. Ya he he he. Tabii canım. Al. Ya Ahmet donma. Oyunu dondurdu. Oyunu dondurdu. Bir dakika, kendi internetime geçiyorum.